Görlitz, Almanya'nın doğusunda Polonya sınırında yer alan büyüleyici bir şehirdir. Saksonya eyaletinin en doğusundaki bu tarihi kent, Orta Çağ'dan kalma büyüleyici mimarisi, kusursuz korunmuş eski şehir merkezi ve film endüstrisindeki popülaritesiyle dikkat çeker. Görlitz, Almanya'nın savaşlardan en az zarar görmüş şehirlerinden biri olduğundan Orta Çağ, Gotik, Rönesans, Barok ve Art Nouveau tarzlarında binlerce binayı hala ayakta tutmaktadır. dört binden fazla tarihi yapı şehri adeta bir açık hava müzesi haline getirmiştir. Görlitz, mimarisinin eşsizliği ve tarihi atmosferi nedeniyle Hollywood'un dikkatini çekmiştir. Bu yüzden şehir Görliwood lakabını almıştır. Grand Budapest Hotel, Soysuzlar Çetesi, The Reader ve Köstebek gibi birçok ünlü film burada çekilmiştir. Görlitz, Polonya'nın Zgorzelec kentiyle birleşik bir şehir olup, yalnızca Neisse Nehri ile ikiye ayrılmıştır. Yaya köprüsü sayesinde Almanya'dan Polonya'ya sadece birkaç adımda geçebilirsiniz. Görlitz Belediye Binası, Gotik ve Rönesans mimarisinin bir birleşimi olan tarihi belediye binası, şehrin en etkileyici yapılarından biridir. Aziz Peter ve Paul Kilisesi, muhteşem orgu ve mimarisiyle ünlü olan bu kilise, Neisse Nehri kıyısında büyüleyici bir manzara sunar.